Merhaba, merhaba. Şimdi bu video herkes için tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Açmak isteyen herkes için ama bugünün videosunun özel bir kişisi var çünkü ben şöyle bir an oldu. Ben ders çalışıyordum. Yemek molası vermiştim. Yemek yiyorum şu anda zaten. Bir video izliyordum. İşte yapman gereken şeye evren tarafından sana verilen mesaj ve bunu yapmak için bir şey hissetme gibi. Ben de böyle video çekip insanları yalnız hissettirmeme böyle bir an gelmişti bana. Bunu yapmak istediğimi fark ettim ve direkt video atmıştım. İlk videom. Ne yazıyor videomun? İlk videom neydi? Şiir ve dönüşüm diye bir video. Neyse o an aklıma geldi. Sonra YouTube'a gireyim bakayım dedim. Bir video atmıştım çok önce ama çok kişi izlemedi en son. Neyse. Bir baktım. Biri bana yorum atmış. İlk defa biri bana yorum atmış. Ve o kadar heyecanlandım ki hani yorumu merak ediyorsanız sadece devam et diva yazıyor videoda. Ama ben çok mutlu oldum. Aşırı mutlu oldum. Birinin böyle benimle interaksiyon geçmesi çok hoşuma gitti. Adını söyleyeceğim hemen. Bamsibeyrekizm. İyi ki varsın amına koyayım. Hani iyi ki varsın. Beni çok mutlu ettin bugün. Sen 2 gün önce yazmışsın ama beni bugün çok mutlu ettin. İyi ki varsın. İnşallah günün acayip iyi geçer. Bamsibeyrekizm. Kaç yaşındasın? O videodan kendine hiçbir şey alabildin mi? Böyle benzer şeyler hissettin mi? Ne hissettirdi video sana? Hiçbir şey bilmiyorum. Ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Teşekkürler. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Bütün garipliğimle. Oh yes. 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 Çok sağ ol. Kendine iyi bak. İyi günler. Hepiniz iyi olun. Ama Bamsibeyrekizm en iyisi olsun. Let's go.